Baştakilerin tamamıyla değişmesi gerekiyor.
Tamamıyla.
Tamamıyla değişmesi gerekiyor.
Ama
AK Parti'nin kökten gitmesi gerekiyor. Kökten gitmesi gerekiyor.
kökten.
Evet.
Erdoğan'la birlikte.
Evet. Millet o kadar aptal değil. Her şeyi görüyor, biliyor millet. Gene gelecek başa yani. O olmasa Hakan Fidan gelecek.
Yani kurt.
Bunlardan kurtuluş yok. Ben C H P'liyim abi. Ben Atatürkçüyüm. E, siyaseti anlamam ama hani gördüğüm kadarıyla yani. Var olan da var, yok olan da yok.
Neden ya? Neden? Neden abi?
Baştakiler yüzünden doymuyorlar. Ayakkabı kutularına götürdüler. Bilmem ne oldu denildi, öyle denildi, yalanlandı, bilmem ne oldu. Baştakiler hep kral, hep taht. Sürünenler hep sürünüyor. Fakir fakir, zengini zengin. Ee, biz bu örtüyü zaten atalarımızdan örtüyoruz. Tayyip'ten, AK Parti'den falandan filandan değil. Tamam mı? Bizde, bizde, hırsızlık bizde, uğursuzluk bizde. Her şey Türkiye'de, İslam ülkesinde. Ahlakın olacak. İlk önce ahlakın olacak. O Kur'an'dan önce, e, namazdan önce ahlakın olacak. Kul hakkı yemeyeceksin, paylaşacaksın. Bir dilim